Değerli arkadaşlarım, tekrar merhabalar. Kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkese selamlar, saygılar. Kitabımızın son bölümü, 10. bölümü videosunu hazırlamaya çalışıyorum. Bakalım olay nasıl sona eriyor. Elbette önce sesi dinleteceğim. Güzel bir ses dinlemesi yapalım. Sonra ben girip arkadaşlar Türkçe anlamlandırmasını yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım.
Zehnte Szene.
Oh, mein Geliebter, du lebst!
Lass mich! Du kennst mich nicht mehr.
Ich bin so glücklich. Ich habe dich wieder, Karl.
Karl? Mein Karl? Du lebst!
Nein, dein Karl ist tot. Dein Karl war ein guter Mensch. Sieh mich an. Ich bin ein Räuber und Mörder.
Räuber? Mörder? Du? Karl?
Oh Gott, was habe ich getan? Weg! Geht alle weg von mir!
Ich gehe nicht weg. Ich habe den guten Karl geliebt und ich liebe auch den Räuber Karl.
Niemand kann mich lieben.
Ich tue es. Für immer.
Ist das wahr? Oh, Amalia, alles wird gut. Ich verlasse die Räuber und wir fangen ein neues Leben an.
Murre, du hast versprochen, dass du bei uns bleibst.
Ja, aber seht ihr denn nicht? Amalia ist wieder bei mir. Ich kann glücklich werden.
Du hast es bei Roller geschworen.
Du musst bleiben.
Ich Idiot. Ich habe geglaubt, dass ich glücklich werden kann.
Karl,
Vergiss mich, Amalia. Es gibt keinen Weg zurück.
dann will ich nicht mehr leben. Töte mich, Karl.
Nein, nie.
Dann tut ihr es. Was ist? Will mir keiner helfen? Keiner?
Halt! Keiner von euch tut es. Wenn einer meine Geliebte tötet, dann nur ich selbst. Wie dumm ich war. Ich habe gedacht, ich kann Räuber sein und trotzdem ein guter Mensch bleiben. Jetzt sind alle tot. Mein Vater und meine geliebte Amalia. Wegen mir. Ich kann nur noch eines machen. Die Polizei zahlt 1000 Goldstücke, wenn mich einer zu ihr bringt. Gestern habe ich mit einem armen Mann gesprochen. Er hat 11 Kinder und nichts zu essen. Dem Mann kann ich helfen.
Evet değerli arkadaşlar. Kitabımızın bu bölümünün sesini dinledik. Hadi şimdi bir de Türkçe anlamlandırmasını yapalım. Ne yapıyoruz? En başa gidiyoruz. 10. bölümün. Evet. Değerli arkadaşlar, burada im Wald, ormanda, Die Rauber kommen zurück. Bu haydutlar, yani bu Karl'ın çetesi arkadaşlar, Rauber yani haydutlar geri geliyorlar. Und bringen Amelia und den toten Franz mit. Amelia ve aynı şekilde ölmüş olan Franz'ın cesediyle birlikte, yani evet cesediyle birlikte geliyorlar. Bu arada arkadaşlar Amelia sieht Karl. Demek ki Karl ormanda bekliyormuş. Amelia Karl'ı görüyor arkadaşlar. Oh, mein Geliebter, du lebst. O sevgilim, aşkım, sen yaşıyorsun. Karl diyor ki, lass mich, bırak beni. Du kennst mich nicht mehr. Sen beni tanımıyorsun. Evet, sen beni tanımıyorsun. Yani ben eski Karl değilim anlamında. Sen artık beni tanımıyorsun. Amelia da diyor ki, ich bin so glücklich. Çok mutluyum. Ich habe dich wieder Karl. Karl, tekrar sana kavuştum. Çok mutluyum. Sie umarmt ihn. Yani kadın ona sarılır arkadaşlar. Bu arada Karl'ın babası der alte Mohr konuşur. Karl, mein Karl, Karl, benim oğlum Karl, du lebst, sen yaşıyor musun? Karl diyor ki, nein, dein Karl ist tot. Hayır, senin Karl'ın, yani senin oğlun Karl ölmüş. Dein Karl war ein guter Mensch. Senin oğlun Karl iyi bir adamdı. Sieh mich an, bana bak. Ich bin ein Rauber, ben bir haydutum. Und Mörder, bir katilim şeklinde söylüyor arkadaşlar. Buradan yaşlı adam, yani Karl'ın babası diyor ki, Rauber, haydut mu, katil mi, sen Karl. Bu arada der alte Mohr fällt in, yani fällt in aşağıya düşer und stirbt ve ölür arkadaşlar. Ya demek ki atından aşağıya düşer ya da bir yerden aşağıya düşer ve ölür. Sonra Karl diyor ki, oh Gott, aman tanrım, was habe ich getan? Ben ne yaptım? Weg, geht alle weg von mir. Herkes uzaklaşsın. Herkes benden uzaklaşsın, yani benden uzak dursun anlamında söylüyor arkadaşlar. Bu arada Amelia diyor ki, ich gehe nicht weg. Hayır, ben gitmiyorum bir yere. Ich habe den guten Karl geliebt. Ben iyi Karl'ı sevdim. Und ich liebe auch den Rauber Karl. Ben aynı zamanda bu yani haydut Karl'ı da severim diyor. Evet arkadaşlar bakın. Ich habe den guten Karl. Guten Karl. Yani ben o iyi olan Karl'ı sevmiştim. Und ich liebe auch den. Ben ayrıca aynı zamanda bu haydut olan Karl'ı da severim. Karl da diyor ki niemand kann mich lieben. Kimse beni sevemez.
Niemand kann mich lieben. Amelia diyor ki ich tue es. Ben yaparım, ben severim. Für immer, her zaman, sonsuza dek. Sie umarmt ihn. Kadın ona sarılıyor. Sonra Karl diyor ki ist das wahr? Bu gerçek mi? O Amelia. Alles wird gut. Her şey iyi olacak. Ich verlasse die Rauber. Yani ben bu haydutları terk edeceğim. Und wir fangen ein neues Leben an. Ve biz yeni bir hayata başlayacağız. Wir fangen ein neues Leben an. Evet, yeni bir hayata başlayacağız. Bu arada arkadaşlar ein Rauber yani bu haydutlardan birisi söylüyor. Diyor ki Moor yani Karl, du hast versprochen, dass du bei uns bleibst. Yani sen bizim yanımızda kalmaya söz verdin. Evet, dass du bei uns bleibst. Yani bizim yanımızda kalmaya söz vermiştin. Karl da diyor ki ya evet aber seht ihr denn nicht? Fakat görmüyor musunuz? Amelia ist wieder bei mir. Amelia tekrar benim yanımda, benimle birlikte. Ich kann glücklich werden. Ben şimdi mutluyum. Yani mutlu olacağım. Bu arada yani bu haydut diyor ki du hast es bei Roller geschworen. Sen diyor o arkadaşımız, ölen arkadaşımızın yanı başında diyor söz vermiştin. Diğeri de mesela diğer haydut da diyor ki du musst bleiben. Sen diyor kalmalısın yani bizimle birlikte kalmalısın. Bu arada Karl da diyor ki arkadaşlar ich Idiot yani ben aptalım. Ich habe geglaubt yani ben düşündüm ki dass ich glücklich werden kann. Yani o zaman mutlu olacağımı düşünmüştüm. Yani söz verdiğim zaman. Burada arkadaşlar görüyorsunuz işte haydut ne yapıyor? Karl'ı kızdan ayrı koyuyor. Diyor ki sen bizimle kalacaksın, onun yanına gidemezsin. Bu arada arkadaşlar Amelia diyor ki Karl. Karl da diyor ki vergiss mich Amelia. Beni unut Amelia. Es gibt keinen Weg zurück. Yani geri dönecek bir yol yok. Evet. Es gibt keinen Weg zurück. Yani geri dönebileceğin bir yol yok. Evet, geri dönüş yok anlamında. Sonra Amelia da diyor ki dann will ich mit mein Leben. Dann will ich nicht mehr leben. O zaman ben yaşamak istemiyorum. Artık daha fazla yaşamak istemiyorum. Töte mich Karl. Öldür beni Karl. Karl da diyor ki nein. Hayır. Ne? Hiçbir zaman. Bu arada Amelia zu den Raubern yani haydutlara doğru dönerek dann tut ihr es. Siz yapın. Was ist? Will mir keiner helfen? Ne? Bana yardım etmek istemiyor musunuz? Keiner, hiçbiriniz mi? Ein Rauber bu arada arkadaşlar yani haydutlardan bir tanesi nimmt seine Pistole yani silahını çıkartıyor, ona doğrultuyor. Karl diyor ki halt, dur. Keiner von euch tut es. Yani keiner von euch, keiner von euch tut es. Sizden kimse bunu yapamaz.
Wenn einer meiner Geliebten tötet, eğer aşkımı öldürmek zorunda kalırsam, evet arkadaşlar, dann nur ich selbst, bunu kendim yaparım diyor. Er tötet Amelia ve Amelia'yı öldürüyor. Wie dumm ich war, ne kadar aptalım ben. Ich habe gedacht, ich kann Räuber sein und trotzdem ein guter Mensch bleiben. Diyor ki yani ben diyor düşündüm ki ich kann Räuber sein. Yani bir haydut olabileceğimi düşündüm. Fakat buna karşı iyi bir insan kalabileceğimi de düşünmüştüm. Evet. Trotzdem ein guter Mensch bleiben. Yani iyi bir insan olmama rağmen bir haydut olabileceğimi düşünmüştüm. Jetzt sind alle tot. Şu anda herkes ölmüş. Mein Vater und meine geliebte Amelia. Babam ve aşkım Amelia. Wegen mir, benim yüzümden. Ich kann nur noch eins machen. Ben şimdi yapabileceğim tek bir şey var. Ich kann nur noch eins machen. Yani yapabileceğim tek bir şey var. Die Polizei sagt 1000 Goldstücke. Yani polis diyor, wenn mich einer zu ihr bringt. Yani beni ona götürdükleri takdirde polis 1000 altın verecekmiş. Yani ödeme yapacakmış. Gestern habe ich mit einem armen Mann gesprochen. Dün çok fakir bir adamla konuştum. Evet, gestern yani dün habe ich mit einem armen Mann gesprochen. Dün çok fakir bir adamla konuştum. Er hat 11 Kinder, 11 çocuğu var. Und nichts zu essen ve yemek için hiçbir şeyleri yok. Dem Mann kann ich helfen. Ben bu adama yardım edeceğim. Demek oluyor ki arkadaşlar, yani kendisini ona diyecek ki beni götür teslim et, ben yani 1000 Goldstück al. Yani 1000 altın al diyecek ve böylelikle yardım etmiş olacağını zannedecek. Değerli arkadaşlar, kitap burada bitti. Görüyorsunuz bu Amelia, bu da babası, bu da Karl. Yani hemen sorulara geçelim mi, geçmeyelim mi? Bence geçmeyelim. İşte Karl senin burada arkadaşlar işte der Brief, yani böyle hani richtig falsch, işte richtig oder falsch, kreuzen Sie an, yani çiziniz. İşte soruyor. Karl hat seinem Vater einen Brief geschrieben. Karl babasına bir mektup yazmış mı? Richtig mi falsch mi? Der alte Mann hat Karls Brief selbst gelesen. Yani yaşlı adam karşıdan gelen, Karl'dan gelen briefi yani mektubu kendisi okumuş. Doğru mu falsch mı? Değerli arkadaşlar, buradan yani geçmiyorum bu tarafa, bu taraf işimizi uzatır. Benim işim burada okuma, anlamlandırma ve seslendirme diyelim. Bir başka hikaye kitabında, bir başka Almanca hikaye kitabında size yani tekrar Buluşmak dileğiyle demeden önce bu sesi dinletmediğimi fark ettim. Yani sesi tekrar dinletmedim. Yani dikkat ederseniz her zaman sesi dinletiyordum benden sonra, yani Türkçe anlamlandırmadan sonra. Şimdi yine dinleteceğim. Bir daha dinleyelim bakalım arkadaşlar. Evet. Neredeydik? Şurada. Yani 10. bölümdeydik. Yani şuradan başlıyoruz. Evet.
Zehnte Szene.
Evet. 10. bölüm.
Oh, mein Geliebter, du lebst!
Lass mich! Du kennst mich nicht mehr.
Ich bin so glücklich. Ich habe dich wieder, Karl.
Karl? Mein Karl? Du lebst!
Nein, dein Karl ist tot. Dein Karl war ein guter Mensch. Sieh mich an. Ich bin ein Räuber und Mörder.
Räuber? Mörder? Du? Karl?
Oh Gott, was habe ich getan? Weg! Geht alle weg von mir!
Ich gehe nicht weg. Ich habe den guten Karl geliebt und ich liebe auch den Räuber Karl.
Niemand kann mich lieben.
Ich tue es. Für immer.
Ist das wahr? Oh, Amalia, alles wird gut. Ich verlasse die Räuber und wir fangen ein neues Leben an.
Murre, du hast versprochen, dass du bei uns bleibst.
Ja, aber seht ihr denn nicht? Amalia ist wieder bei mir. Ich kann glücklich werden.
Du hast es bei Roller geschworen.
Du musst bleiben.
Ich Idiot. Ich habe geglaubt, dass ich glücklich werden kann.
Karl.
Vergiss mich, Amalia. Es gibt keinen Weg zurück.
Dann will ich nicht mehr leben. Töte mich, Karl.
Nein, nie.
Dann tut ihr es. Was ist? Will mir keiner helfen? Keiner?
Halt! Keiner von euch tut es. Wenn einer meine Geliebte tötet, dann nur ich selbst. Wie dumm ich war. Ich habe gedacht, ich kann Räuber sein und trotzdem ein guter Mensch bleiben. Jetzt sind alle tot. Mein Vater und meine geliebte Amalia. Wegen mir. Ich kann nur noch eines machen. Die Polizei zahlt 1000 Goldstücke, wenn mich einer zu ihr bringt. Gestern habe ich mit einem armen Mann gesprochen. Er hat 11 Kinder und nichts zu essen. Dem Mann kann ich helfen.
Değerli arkadaşlar, bu bölümü de bitirdik. Hadi bakalım. Bir sonraki Almanca hikaye kitabı okuma etkinliğinde tekrar buluşmak dileğiyle Muş'tan herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ne, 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 ne.